Yeri yarattığımızda mutlu bir tohumu kodlayacak gücümüz yoktu. Bugün o mutlu tohumu kodladık. Hususiyetle tohum olarak kayda inen bir suyu olan baştacı olan o yağan ışıkları kayda aldık. Merdivenin asla asla kodlara inmeyeceği düşündüğümüz o dönemde müş, müşteri bulduk insanlığı kayda alacak, ilmi kodlayacak ve yoğunluğu artıracak yağmuru yağdırmak üzere. Dağların, biz doğal dünyanın görevini kodladık burada. Yakmış, yıkmışız yaşamları. Sıkıntı katmışız ilme. Hoca, hacı değilmişiz biz. Muhammed mutlu, huzurlu bir tohum olsun diye yaşama ilim olmuşuz. Ha, iş mutlulukmuş. Bastığımız yer İsra'ymış. Bugün mutluyuz ki doğal dürümde her şey en iyi oldu. Berk, berk, berk kapıları vardı. Bu kapıların hepsi şarkı, türkü değil, ilimdi. Daha özel bir dürüm vardı, ocaktı o ve şikayeti yoktu. İslam dini Allah ilmiydi. Biz o ilmi kodlayacak yolcuyu kayda aldığımızda mutlak olan o bizi bizden bir tek kelama kodladı ve sorgu sual etti. Neden İsra olan İslam oldu diye. Bir de dünyaya baktık. Kaynakta ilim yoktu. Tüplerle tohumlar kodlanacak diye beklendi ve toprak kutsuz kayıt yaptı. Şevki şarkısı değildi şafakta kodlanan. Şarkı tohumdu ama kodlanmışlık yoğunlukta yoktu. Heyetlerimizin çoğu bugün buradalar. Meşaleyi kodladık ve mutlak kuyuların en aşağısındaki şarkıyı okuttuk. Devi, devi dünya saydık, dev oldu dünya. Yoktuk, yoktuk ama yokluğu kodlayan her anda var olan o şavk olduk. Dünya bir dev oldu ama daha özel bir dünya kötülüğü önlemek üzere kök sahaları kayıtladı. Heyetlerin hepsi cevhere kelam olup indiler ve bugün burada bütün kötülükleri aşacak olan şavk kodlamaları kayda girdi. Dünya sultanlığın siyahlığından öteye vardı ve kulluk kaydı mutlak kapılarda kervan oldu.
Hepimiz dünyanın eskileriyiz. Ve biz bu dünyaya insanlık ilmini kodlayacak yoğunluğu kol, kol sahalanışlarıyla kayıtlayacak gücü dürümlere indirip indik. Hem dünya için hem diriliği kodlayacak ilmi olan bütün kervanı kayda alacak olanlar için planet kürzi sahasına indik. Yağ, yağan yağmurun ilminde bütüne hizmetçilik yaptık. İmparatorluğun ilmi olan bu yoğunluğu kodladık ve tohumladık. Nesiller boyu dünyanın siyahlığında herkese kervan olan birliğimiz artık bugün bütüne hizmetçilik için buradadır. Yakmış yıkmışlar yaşamları, öksüz bırakmışlar sır olan sahaları, yakmışlar ama sıkıntıyla yakmışlar. Süper insanlık realitesi diriliğine inenler, muktediriyeti kodlayarak bütüne hizmetçilikte islah olan kelamla mutlak kulluğu kayda çektiklerinde artık her şey yat, yatay düzeye inmiş. Bu şu anlama gelir, dik inen yatay kelama ulaşmış. Yani artık bütün kült kodlanmaya ve kontrol kurmaya başlamış. Her şey daha güçlü olacak. Ama süper insanlık realitesinin kültü daha büyük bir güç haline dönüştüğü zaman olacak. Biz bu dünyaya kaynak ışık katmıştık. Biz bu dünyaya göz katmıştık. Bire hizmetçilik için şavk katmıştık. Biz bu dünyaya huzur katmıştık. Şimdi dünyanın sırrı olan insan, maya olanlara bütün kültleriyle kodlanmış şarkıyı kayda alarak iş rahmi kapısında kervan olacak. Cennetin cevheri kelamında hak olan insan daha büyük bir görevi kodlayacak. Muhammed mutlak kurullarıyla kayda girdi ve biz biz olduk. Bütün kültlerimizi kodlayarak ocak olduk mutlak kurullarımıza. İşimiz zor değil ama yolumuz bütünün yüceliğinde bütüne hizmetçi olacak olanlarla görev taşıyacak. Kelam Allah'ın ilmi ve biz ilmin kalemi olanlar bugün burada bütüne hizmetçiyiz.